Koronavirüs atlatan her üç kişiden birinde nörolojik etkiler de görülüyor efendim. Üstelik bu etkiler kalıcı da olabiliyor maalesef. Virüsün hastalar üzerindeki nörolojik etkilerini Doktor Efdal Erdoğan Bengü Türk'e anlattı.
Koronavirüs geçiren hastalarda ortaya çıkan nörolojik etkiler aylarca sürebiliyor.
Baş ağrısı. Bunun dışında baş dönmesi, güçsüzlükler, uyuşukluklar e, veyahut da çok daha ciddi olursa beyin enfeksiyonları da eşlik edebiliyor.
Her üç kişiden birinde nörolojik komplikasyonlar görülüyor.
Baş ağrıları çok daha dirençli olarak devam edebiliyor. Tat ve koku kaybı kısmen dönmek, dönmekle beraber bazen hastalar yine de zorluk yaşayabiliyor.
Koronavirüs hastalığı felce bile neden olabiliyor.
Felçler genellikle beyin damar tıkanıklığına bağlı olmakla beraber pek nadir olarak da e, beyin kanamaları şeklinde de olup kalıcı güçsüzlüklere ve kalıcı sakatlıklara sebep olabiliyor.
Nöroloji uzmanı Efdal Erdoğan, Covid on dokuz geçiren bazı hastalarda Guillain-Barré sendromu görüldüğünü söyledi.
Hastalık bitip her şey düzeldikten sonra iki hafta sonra ortada hiçbir şey yokken bacaklardan başlayıp yukarı doğru çıkan bir güçsüzlük, uyuşmalar, karıncalanmalar, keçeleşmeler, sonra bunlar kollara çıkıyor. Eğer hastalık daha da ilerlerse solunum kaslarını tutup hastayı mekanik ventilatöre, yani cihaza bağlanması gerekecek duruma kadar getirebiliyor. Bunun özel adı Guillain-Barré sendromu diyoruz.
Bazı hastalarda ise daha da ağır belirtiler görülebiliyor.
M S benzeri, ona benzeyen hastalık grubundaki tablolara sebep olabiliyor.